Merhaba arkadaşlar, 14. föyümüzle fonksiyonlarda uygulamalara devam ediyoruz. Bu föyümüzde arkadaşlar fonksiyonlardaki artan ve azalanlık durumları, minimum, maksimum noktaları ve değişim hızını öğreneceğiz. Öncelikle artan ve azalan olduğu aralıkları bulmak istiyoruz. Nedir bu artan ve azalanlık? Eğer x1 küçüktür x2 iken ama her x1 x2 için arkadaşlar x1 x2'den küçükken eğer görüntüler de aynı sıralamayı sağlıyorsa arkadaşlar o zaman bu aralıkta fonksiyon artandır diyoruz. Peki x1 x2'den küçük iken görüntüler bunların tam tersi oluyorsa arkadaşlar o zaman fonksiyon azalandır diyoruz bu aralıkta. Peki daha basit anlatacak olursak grafikle olduğu zaman arkadaşlar bakın şu şekilde grafik aşağıya doğru bir eğim varsa arkadaşlar o zaman azalan demektir. Peki şurada yani B'den sonra arkadaşlar bakın bir yükseliş var. Dolayısıyla burada fonksiyon artan demektir. Sonra D'den itibaren bakın tekrar bir aşağıya doğru hareket var. Dolayısıyla burada da ne demektir? Azalıyor demektir. Demek ki yukarıya doğru bir hareket varsa artacak. Aşağıya doğru bir hareket varsa azalacak demektir arkadaşlar. Şimdi birinci örneğimize baktığımız zaman f fonksiyonunun artan olduğu aralığı bulunuz demiş. Bakarsanız şu eksi 3'ten itibaren yukarıya doğru hareketimiz başlıyor arkadaşlar. Nereye kadar? 5'e kadar. Demek ki eksi 3 kapalı 5 kapalı aralığında fonksiyonumuz artandır. B şıkkında azalan olduğu aralığı sormuş. Şurada bakın eksi sonsuzdan başlayıp eksi 3'e kadar devam eden bir azalış var. Dolayısıyla ilk azalan olduğu aralık eksi sonsuzdan eksi 3'e kadardır. Birleşim diyorum. 5'ten sonra da bir azalma var bakın. Dolayısıyla 5 virgül sonsuz aralığı için yani bu iki aralığın birleşiminde azalan olduğunu ne yaparız? Söyleriz. İkinci sorumuzdayız. Y eşittir fx gerçek sayılarda tanımlı artan bir fonksiyonmuş arkadaşlar. Yani hep yukarıya doğru bir hareketimiz olacak. Artan bir fonksiyon ise x'ler arttıkça görüntülerin artması gerekiyor. Bakın f3'ün f-1'den daha büyük olması gerekiyor. Birinci madde yanlıştır. İkinci maddeye bakalım. F7 büyüktür F0. Doğrudur arkadaşlar. X artarken görüntü de artacak. Üçüncü maddemize baktığımız zaman F10 çarpı f-1 küçük 0 diyor. Arkadaşlar artanlık azalanlık negatiflik pozitiflik değildir bakın. Dolayısıyla işaretlerle ilgili bir şey söylemek çok mümkün değildir. O zaman sadece ikinci madde daima doğrudur. Yani cevabımız B şıkkı arkadaşlar.
Üçüncü sorumuzdayız şimdi. Y eşittir fx gerçek sayılarda tanımlı azalan bir fonksiyonmuş. Yani x'ler arttıkça görüntülerin azalması gerekiyor. Birinci maddemize bakalım. Her x gerçek sayısı için fx küçüktür 0 demiş. Bir daha söyleyelim. Artan azalanlık negatiflik pozitiflikle karıştırılmasın. Yani birinci madde daima doğru değildir. Olabilir mi? Olabilir ama daima doğru değildir. Peki ikinci maddemize bakalım. Şöyle bir düzenleme yapıyorum. F eksi 2 büyüktür f eksi 1 dedik bakın arkadaşlar. Peki eksi 2 mi büyük, eksi 1 mi büyük? Eksi 1 daha büyük. Görüntü büyüdükçe ya da x büyüdükçe görüntü ne olmuş? Azalmış. Dolayısıyla bu bir azalan fonksiyondur arkadaşlar. F eksi 2 daima f eksi 1'den büyük olmak zorundadır. İkinci maddemiz doğru. Şimdi üçüncü maddemizde f4 bölü f2 ne demiş? Küçüktür 0 demiş arkadaşlar. Şimdi f4 bölü f2 küçük 0 demek bir işaret sorusu demektir. Bu artan ve azalanlık işaretle ilgili değildi. Dolayısıyla cevabımız yalnız 2 olarak gelecektir. Dördüncü sorumuzdayız. Bu tanımlanan fonksiyonlardan hangileri daima azalandır demiş. Arkadaşlar doğrusal fonksiyonla ilgili hemen bir bilgi verelim. Eğimimiz negatifse daima azalan olur. Dolayısıyla birinci fonksiyonumuz yani fx daima azalandır. Şimdi gx eşittir mutlak değer x eksi 2 demiş. Arkadaşlar bakın mesela ben eksi 5 versem x'e görüntümüz ne olacak? 7. Eksi 4 versem görüntümüz ne olacak? 6. Yani azalıyor arkadaşlar. Sonra 2 versem görüntümüz 0 olacak. Bakın 2 ve 2'ye kadar ne yaptık? Azaldık. Ama 3 verdiğimiz zaman görüntü 1 olacak. 4 verdiğimiz zaman görüntü 2 olacak. Yani gx eşittir mutlak değer x eksi 2 fonksiyonu önce azalacak sonra artacak. Yani hem artan hem azalan olduğu aralıklar var. Dolayısıyla daima azalan değildir. Şimdi üçüncü fonksiyonumuz hx eksi x küp artı 1. Acaba bu daima azalan mıdır? Negatif sayılardan başlasak arkadaşlar. Mesela eksi 3 versem 27 artı 1'den 28. Eksi 2 versem 8 artı 1'den 9 azalıyor gördüğünüz gibi. 0 versem 1, 1 versem 0, 2 versem eksi 8 artı 1'den eksi 7, 3 versem eksi 26. Bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi bu fonksiyon daima azalacaktır şeklinde söyleyebiliriz. Yani cevabımız 1 ve 3 olacaktır.
Şimdi artan ve azalanlı geçtik. Neye geldik arkadaşlar? Fonksiyonun maksimum ve minimum noktaları. Arkadaşlar fonksiyonun maksimum noktası bakın şurasıdır. Yani fonksiyonun maksimum değeri demek y'nin maksimum değeri demektir. Y'nin maksimum değeri n iken maksimum noktası da e virgül n şeklinde ifade edilir. Minimum nokta da bakın şurası olacaktır. Yani grafiğin indiği en alt nokta olacaktır arkadaşlar. Bu minimum değer k iken minimum nokta da f virgül k şeklinde ifade edilecektir. Yani grafiğin çıktığı en üst nokta maksimum değeri, en alt nokta da minimum değeri verecektir diyebiliriz. Örneğimize bakıyoruz şimdi. F fonksiyonunun maksimum noktası. Hemen grafiğin çıktığı en üst noktaya bakıyoruz. Maksimum noktası 3,5'tir. Minimum noktası da en alt noktaya bakalım şöyle. Eksi 3 virgül eksi 4 şeklinde ifade etmiş oluyoruz. Altıncı sorumuzdayız. Bir grafik verilmiş, doğru yanlış sorusu arkadaşlar. Birinci maddemizde başlayalım. Eksi 2 2 aralığında artandır demiş. Eksi 2'den 2'ye kadar bakın. X'ler yani fonksiyon azalan olduğu yerde var, artan olduğu yerde var. Dolayısıyla birinci madde yanlıştır. İkinci maddemize bakalım. 4-5 aralığında negatif değerlidir. Bakarsanız 4-5 aralığında görüntülerimiz aşağıda, yani negatif değerlidir, doğru. Üçüncü maddemiz fx fonksiyonunun pozitif olduğu en geniş aralık eksi 4 3 demiş. Eksi 4'ten 3'e kadar grafiğimiz hep yukarıda olduğu için pozitiftir ve cevabımız doğrudur arkadaşlar. Bu da doğru. Peki 4'e bakalım. Maksimum noktası 2'ye 3. Çıktığı en yüksek nokta arkadaşlar 2'ye 3 doğrudur. Minimum nokta 4'e eksi 2. Bu da doğru bakın arkadaşlar, en alt nokta. Ve fonksiyon 2-4 aralığında azalandır demiş. 2 ile 4 aralığında bakın şuradan başlayarak aşağıya doğru ne yapıyor? Azalarak geliyor. Dolayısıyla bu son maddemiz de doğrudur. Şimdi geldik ortalama değişim hızına. Arkadaşlar AB aralığında FB AB aralığında ortalama değişim hızı demek FB eksi FA bölü B eksi A demektir. Demek ki fonksiyon AB aralığındaki ortalama değişim hızı demek FB eksi FA bölü B eksi A demekmiş arkadaşlar. Eğer FB FA'dan büyükse ortalama değişim hızı pozitif olacak. FB FA'dan küçükse ortalama değişim hızı negatif olacaktır. Yani fonksiyonun artan olduğu aralıklarda değişim hızımız pozitif, azalan olduğu aralıklarda ise değişim hızımız negatif gelecektir diyelim.
Şimdi 7. sorumuzda ne diyor? Fonksiyonun 2-4 aralığındaki ortalama değişim hızı. Yani ne yapacağım ben? F4 eksi F2 bölü 4 eksi 2 diyeceğim. F4 görüntümüz neymiş bakın 8. F2 görüntümüz 2 bölü 2. 6 eksi 2'den ortalama değişim hızımız 3 olarak bulunur. 8. sorumuzdayız. Belirtilen aralıktaki ortalama değişim hızlarını bulalım demiş. Hemen yazıyorum bakın arkadaşlar. F2 eksi F1 bölü 2 eksi 1. F2 x yerine 2 yazarsam 14 artı 13'ten 27 eksi F1 7 artı 13'ten 20 bölü 1. Yani ortalama değişim hızımız 7. Peki bu nasıl bir fonksiyon? Doğrusal bir fonksiyon. Eğime bakar mısınız? 7. Demek ki değişim hızı 7, eğim de 7. Az sonra bununla ilgili bir bilgi vereceğiz arkadaşlar. B şıkkındayız. Ortalama değişim hızımız f eksi 2 eksi f eksi 3 bölü eksi 2 eksi eksi 3'ten artı 3 diye gelecek bakın. F eksi 2 x yerine eksi 2 yazarsam 4 eksi 6 artı 2. Yani arkadaşlar 0 geliyor. Eksi. Şimdi x yerine eksi 3 yazarsam 9 eksi 9 artı 2'den 2 geliyor. Bölü 1. Yani ortalama değişim hızımız eksi 2 geldi. Negatif çıktı bakın arkadaşlar. Şimdi C şıkkına bakalım. Ne diyeceğiz? F0 eksi f eksi 3 bölü 0 eksi eksi 3'ten 0 artı 3 gelecek. F0 x yerine 0 koyarsam eksi 9. F eksi 3 eksi 3'ün karesi artı 9. 9 eksi 9'dan 0 bölü 3. Buradan da ortalama değişim hızımız eksi 3 geldi. Şimdi az önce bir şey söylemiştik arkadaşlar. Doğrusal fonksiyonda değişim hızı 7 iken eğim de 7 demiştim. İşte bilgiyi şimdi veriyoruz. Ne diyor bakın? Doğrusal fonksiyonlarda değişim hızı eğime eşittir. Mesela diyelim ki benim fonksiyonum 3x artı 5. Hangi aralık olursa olsun bunun değişim hızı eğime yani 3'e eşit olurmuş arkadaşlar. Şimdi 9. sorumuzda devam ediyoruz. Ne diyor? Fx fonksiyonunun eksi 2 3 aralığındaki ortalama değişim hızı eksi 1 bölü 2. Arkadaşlar bu fonksiyon, bu grafik bir doğrusal grafik değil midir? O zaman değişim hızı hangi aralık olursa olsun eğimi vermez mi bize? Bakın bu nokta 3,1 noktası. Bu nokta ise eksi 2 virgül a noktası. Bu ikisinin arasındaki eğimi eksi 1 bölü 2'ye eşitleyebilirim. Hemen eşitleyelim. Y'ler farkı bölü x'ler farkı eğimi verirdi. Analitik geometriden hatırlayalım. Eksi 2 eksi 3 diyorum. Y'ler farkı bölü x'ler farkı eşittir eksi 1 bölü 2. İçler dışlar çarpımı yaparsam 2a eksi 2 eşittir. Eksi 5 ile eksi 1'i çarparsam 5. 2a eşittir 7 ve a eşittir 7 bölü 2 olarak ne yapılır? Bulunur arkadaşlar.
Şimdi 10. sorumuzdayız. Diyor ki bize bir grafik verilmiş. 4. günün başlangıcı ile 7. günün sonu arasında çözdüğü soru sayısının ortalama değişim hızı. Arkadaşlar 4. günle 7. gün arasında bir doğrusal grafik var bakın. Buradaki değişim hızımız bizim eğimimize eşit olacaktır. Burası 4 birim. 900 ile 1200 arası 300 birim olduğuna göre eğimimiz dikey bölü yataydan 300 bölü 4'ten 75 gelecektir. Eğimin 75 olması ortalama değişim hızının da 75 olacağını söyler bize. Şimdi 11. sorumuzdayız arkadaşlar. F fonksiyonu her x gerçek sayısı için azalanmış. Arkadaşlar fx eşittir x kareyi belki 10. sınıftan hatırlarsanız grafikten arkadaşlar. Biz bir grafik çizelim şimdi. X'e 0 verirsem 0, eksi 1 verirsem 1. Görüntümüz 1. Yani şu noktadan geçecek. Eksi 2 verirsem görüntümüz 4 olacak bakın arkadaşlar. 1 verirsem 1, 2 verirsem de 4 olacak. Yani nasıl bir grafik ortaya çıkıyor x kare olduğu zaman? Şöyle bir grafik ortaya çıkıyor. İlerleyen konumuzda arkadaşlar parabol diyeceğiz biz buna ve x kare olduğu zaman fx eşittir x kareli olduğu zaman parabol karşımıza gelecek. Grafik böyle olacak. Peki bu grafiğin hem azalan hem artan olduğunu görüyorsunuz. Azalan olduğu aralıklar var, artan olduğu aralıklar var. Eğer bu fonksiyon her x gerçek sayısı için azalan olacaksa x karenin olmaması gerekiyor. Bunun için de m artı 4'ü 0'a eşitliyorum. M eşittir eksi 4 diyorum. Peki m'yi eksi 4 bulunca ve yerine yazınca arkadaşlar fonksiyonumuz eksi 5x artı 4 diye gelecek. F m sorulmuş, yani f eksi 4 sorulmuş. X yerine eksi 4 yazarsam artı 4 diyorum. 20 artı 4'ten 24 olarak buluyoruz. Geçtik 12. sorumuza arkadaşlar. Şimdi 12. sorumuzda f ve g fonksiyonları biri artan diğeri azalan olarak verilmiş. Arkadaşlar f artansa x arttıkça görüntü artması gerekiyor. Yani m eksi 1 eğer görüntüler böyleyse x'ler de böyle olması gerekiyor. M eksi 1 küçüktür 2m artı 1. Eşitsizliği çözersek m'yi bu tarafa alıyorum, 1m kalıyor. Artı 1'i bu tarafa alıyorum, eksi 2 oluyor. Demek ki m eksi 2'den büyükmüş. G fonksiyonu azalan. Azalansa arkadaşlar görüntü arttıkça x değerimiz küçük olması gerekiyor. Yani 3m eksi 2 küçüktür 2m artı 3 olması gerekiyor. Bunu bu tarafa, bunu bu tarafa alarak yine eşitsizliğimizi çözelim. M küçüktür 5 gelecek. Demek ki m eksi 2'den büyük, 5'ten küçük olacakmış. Kaç farklı tam sayı değeri vardır diye sorulmuş arkadaşlar. Yazarsanız 6 tane tam sayı değeri olduğunu görürsünüz.
Şimdi geçtik 13. sorumuza arkadaşlar. Şimdi bu soruda diyor ki fonksiyon eksi 1 5 aralığında tanımlanmış ve fonksiyonun alabileceği en büyük değer ile en küçük değerin toplamı nedir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar biz burada öncelikle eksi 1 2 aralığı için bir bakalım ne oluyor. Şöyle hatta grafik üzerinde de göstermeye çalışalım arkadaşlar. X'e eksi 1 verirsem y değerimizin 7 olduğunu görüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 olsun şurası arkadaşlar. X'e eksi 1 verirsem y değerimiz 7. Peki x'e 0 verirsem 6'ya düşüyor. 1 verirsem 5'e düşüyor. Ve 2 verirsek arkadaşlar nereye düşecek? 4'e, ama 2 verdiğim zaman 4 olmuyor arkadaşlar. Şöyle bir şey. 2 dahil değil bakın arkadaşlar. Peki 2 nerede? Yukarıda dahil. 2 verdiğimiz zaman 4 oluyor. Yani içi dolmuş oluyor. Sonra 3 verdiğimiz zaman 6'ya çıkıyor bakın arkadaşlar. 4 ve en son 5 verdiğimizi düşünürsek 5 verdiğimiz zaman da 10'a çıkıyor. Evet, şurası 10 olsun. Yani şöyle bir grafik olmuş oluyor. Hatta grafiğimizi maviye çevirelim arkadaşlar. Demek ki bizim fonksiyonumuzun grafiği şu şekilde bir şey olması gerekiyor. Artık minimum ve maksimum değeri bulmak gayet kolay. Minimum değerimizin 4 olduğunu, maksimum değerimizin ise 10 olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız 14 olarak gelecek. Konu anlatımımızı bitirdik. Testimize geçebiliriz.